Tamam, geçin sıraya, geç geç. Ekmek bilmiyorum vallahi.
ليش تصور؟
بابا السلطة اليوم كده.
حطي لنا هون. هاي حطي لنا مرقة.
أبلة اعملي لنا.
شيلي خبزة.
اعملي أبلة.
أيوه تعال.
أبلة.
تعال.
ماما.
Bugün Ramazan ayının birinci iftarını elhamdülillah çok şükür sağlıkla, selametle tamamlamış bulunuyoruz. Haliliye Belediyesi olarak kent merkezinde 3 noktada, Süleymaniye, Karşıyaka ve Rabia Meydanı olmak üzere 3 noktada. Ayrıca Akçakale ilçemizde Süleyman Şah İlkokulu'nda da iftar yemeğimiz devam ediyor. Ayrıca Rabia Meydanı'nda da her sahurda sahur ikramımız var. Allah'a hamd ediyoruz. Ramazan'a kavuştuk. Allah'a hamd ediyoruz. Ramazan'ın birinci gününü kazasız belasız, sağlıkla, sıhhatle tamamladık. Allah nasip eylerse Cenab-ı Hakk'ın bizi sağlıkla, huzurla bayrama kavuşturmasını niyaz ediyoruz. Ve ayrıca muhtaç olsun olmasın tüm vatandaşlarımızı, tüm insanları soframıza misafir etmeye bekliyoruz. Ayrıca daha önce de belirtmiştik, gün içerisinde bize ulaşanlar oldu. Bakıma muhtaç, maddi yönden muhtaç olmamış olsa bile bakıma muhtaç insanlarımıza evde sıcak yemek servisiyle ilgili çalışmamız devam ediyor. Bu şekilde ihtiyacı olan insanlarımızın 444 22 63 nolu telefonumuza bildirmeleri halinde hem kendilerine dönüş yapılacak ve ayrıca sıcak yemekleri iftardan yarım saat öncesinde evlerine teslim edilecektir. Bu çalışma için beni hiç yalnız bırakmayan belediye personelimize, belediye meclis üyelerimize, her sofrada kendisini ev sahibi hissederek, ev sahibi sayarak misafirlerine nasıl ikram ediyorsa o edeple, o nezaketle sofralarımızın başında, iftar çadırlarımızın başında bulunan belediye meclis üyelerimize ve ayrıca bu imkanı bize bahşettiği için Cenab-ı Hakk'a teşekkür ediyoruz. Şükranlarımızı sunuyoruz. Allah nasip eylerse bayram günü sabahında da bayram yemeğimiz olacak. İnşallah onda da birlikte olacağız.